Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde KineMaster. Bugün sizlerle e, KineMaster Pro nasıl indirilir onu göstereceğim. E, şimdi ben burayı puslayacağım tabii ki de abi. E, evet, Google'a giriyoruz. Şu an puslamayı açtım. E, ve ben şey e, hangi programla yaptığımı öğrenmek istiyorsanız e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. on beş on altı like daha göstereceğim. Ee, hemen buraya şey yazıyoruz. KineMaster Pro A P K yazıyoruz. Veya altta vereceğim linkten hemen oraya gidebilirsiniz. Alta geliyorsunuz. Ben göstereceğim zaten. Oradan hemen giriyorsunuz. Ben de şu an yüklü. Altta sitenin linkini vereceğim. Ee, ben en, en üsttekine, yani en son çıkmış sürümüne şey yapacağım. Sonra buradan KineMaster Pro video düzenleyiciye gireceğim. Sonra abicim ben hemen şöyle çizeyim. Şuraya bir kere tıklıyoruz. Sonra geri çıkıyoruz. Sonra oyna indire tıklıyoruz zaten. Çıktı, gördünüz. Ee, kısa bir aradan sonra geldim. Bir işim çıktı. Nerede kalmıştık? Oyunu indirde kalmıştık. Oyunu indire tıklıyoruz bir kere. Dur ya. Heh. Oldu, tamam. Sen geri tuşuna basınca oldu. Şimdi KineMaster, hatta şöyle göstereyim fail olmaz. Şimdi KineMaster Pro, şu, durun ben size çizeyim. Şuna da tıklayabilirsiniz yazıya. Şuna da tıklayabilirsiniz. Yani fark etmez. Ben şimdi buna tıklayacağım bir kere. Çizdiğimi. <clears throat> Sonra şu yazıya tıklamanız lazım. O yazı ne diyor? O yazı bu dosyayı indirmek istiyorum diyor. Çevirebilir miyim ben buradan? Çeviremem. Ee, o yazı ben bunu indirmek istiyorum diyor. Onu aktifleştirdim. Maviye bastım. Ve e, siz buna indir diyeceksiniz. Ben size direkt indirmeye başlayacaktır. Yukarıda yükleyecek. Ben yüklediğim için şu an yüklemeyeceğim. Ve ben yine şurayı pusladım. Pusladım şurayı şu an.
Evet. Şu an kaldırdım. Ee, şuradan hemen e, yerele basıyoruz. Yani ben basıyorum. Sizinki farklı da olabilir. İşte siz buradan e, Download'a geliyorsunuz bu klasörden işte. Sizinki nasılsa siz ona geliyorsunuz. Ve ben diğer dosyaları pusladım. Hmm, KineMaster'ın üstüne bir kere tıkladığınızda zaten sizi böyle bir yer karşılayacak. Ee,
Atmadım ki, çitim de orada ama.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Yani başka çarem yoktu. Ee, nedenini açıklamayayım. Özel bir şey. Ee, şimdi e, kamerayı kapattım. Neden derseniz çünkü bitti. Siz buradan yükle diyorsunuz. Ondan sonra yükleniyor zaten o. Sonra açıyorsunuz. İşte ben pusladım. Şu an evet, şu an kaldırdım puslamayı. KineMaster'ı aç, açıyorum şu an. Ee, şu an e, yaptıklarımı pusladım ben yine. Boş proje veya proje asistanı diyorsunuz. Ama boş proje daha güzel. Ee, şimdi e, nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız işte ben size böyle göstereyim. Ee, hatta göstermeyeyim yani. Onu başka videomdan göstereyim. Şu an yine pusladım. Sonra demeyin videom bozuk oluyor bende. İşte sonra e, işte gördüğünüz gibi e, hak, e, hakkında hangisiydi? Hakkında hesabım diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi KineMaster'ın şey hakkında KineMaster'da diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi en üst seviye. Hatta bakın buradan böyle yapıp şimdi analiz işlemini yürüt deyip buradan da e, kaç F P S falan filan çekeceğini görebilirsiniz. Ve ben hemen burayı durduruyorum. Arkadaşlar videoyu açtım çünkü bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi, hatta ben şimdi ekran görüntüsünü ekran görüntüsünü de alalım. Tamam, aldım. Ee, gördüğünüz gibi benimkisi bin seksen p çekebilir ve üç tane video bin seksen p çekebilir. Ama bu da bayağı e, hızlı, yani o editleneceğini sanmıyorum. Bayağı yavaş yavaş videonun analizini şey yapacak. Ee, arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay.